Merhaba arkadaşlar. Ya böyle olsaydı kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bu videoda Harry Potter serimizin ikinci kısmına geçiyoruz. İlk bölümde Harry'nin Slytherin'deki hayatını ve bu durumun onun karakterine nasıl etki ettiğini incelemiştik. Şimdi ise hikayenin daha karanlık bir kısmına, Harry'nin Voldemort'la olan karmaşık ilişkisine odaklanacağız. Eğer hazırsanız, büyü dolu bu alternatif evrene doğru tekrardan yola çıkalım. Devam etmeden önce biraz durup bu alternatif evrendeki Harry Potter ile bildiğimiz Harry Potter arasındaki farklılıklara bakalım. Bildiğimiz Harry, cesur, sadık ve Gryffindor'un değerlerini temsil eden bir karakter olarak şekillenmişti. Ancak bu evrende Slytherin'e seçilmesi Harry'nin karakterinde önemli değişikliklere yol açtı. Daha stratejik, hırslı ve çevresine karşı daha temkinli bir Harry görüyoruz. Bu farklılıklar sadece onun arkadaş çevresini değil, aynı zamanda hayatındaki önemli kararları da etkiliyor. Şunu unutmamalıyız ki, bu evrendeki Harry'nin seçimleri, film veya dizideki Harry'nin yaptıklarından çok daha farklı olacak. Karanlık tarafla nasıl başa çıktığı, dostlarına olan sadakati ve kendini keşfetme süreci tamamen farklı bir yönde ilerleyecek. Hazırsanız, bu alternatif hikayenin yeni ve heyecan verici kısmına geçelim.
Harry'nin Voldemort'a katılmayı reddetmesi sadece başlayacak olan savaşın kıvılcımını atmıştı. Savaşın gölgesi Hogwarts'ın taş duvarları üzerinde ağır bir şekilde dolaşıyordu. Harry, büyük salonun penceresinden dışarı bakarken çevresinde dönen olayların anlamını çözmeye çalışıyordu. Dumbledore'un ona sürekli seçilmiş kişi olduğunu hatırlatan sesi zihninde yankılanıyor, Voldemort'un soğuk gülümsemesi ise kalbine bir hançer gibi saplanıyordu. Harry ne Dumbledore'a ne de Voldemort'a güveniyordu. İkisi de kendi amaçlarına ulaşmak için başkalarını feda etmekten çekinmeyen liderlerdi. Dumbledore'un geçmişteki manipülasyonlarını öğrendiği günden beri ona duyduğu saygı yok olmuştu. Voldemort'a olan nefreti ise çok daha eskiydi. Ailesinin katiliyle aynı masada oturmayı bile düşünmek, Harry'nin her seferinde içindeki öfkeyi tetikliyordu. Ancak bir şey açıktı. Bu savaşta kimse Harry Potter'ın tarafında değildi.
Bu noktada araya girmem gerekiyor. Sevgili izleyenler, gördüğünüz üzere film veya kitaplardan farklı olarak bu evrende Draco kötü bir karakter değil. Harry ise bildiğimiz Harry değil. O yüzden senaryonun devamındaki ilişkiler ve sonuçları da kitap ve filmden bağımsız ilerlemeye devam edecek. Çok sevdiğiniz bir karakter, kötü veya nefret ettiğiniz bir karakter bu evrende iyi bir karakter olarak karşınıza çıkacaktır.
Lütfen film ve kitaplarda alıştığınız karakterler üzerinden değerlendirme yapmayınız ve bu evrenin tadını çıkarınız. Eminim ki birçoğunuzun aklında geçmeyen bir son sizleri bekliyor olacak. İyi seyirler diliyorum.
Günler geçtikçe Harry hem Dumbledore'un hem de Voldemort'un hamlelerini uzaktan izledi. Bir yandan Dumbledore, Harry'yi Voldemort'a karşı kullanmaya çalışırken, diğer yandan Voldemort, Harry'nin ruhundaki karanlıktan faydalanmayı planlıyordu. Ancak Harry, her iki tarafında kendisini sadece bir araç olarak gördüğünü anlamıştı. Bir gece Draco Malfoy ile gizli bir buluşma gerçekleştirdi. Draco, Dumbledore'un Harry'i sürekli bir piyon gibi yönlendirmesine sinirlenirken, Harry ise Voldemort'un Draco üzerindeki etkisini kırmaya çalışıyordu. Ancak bu konuşmada Draco, Harry'e şu soruyu sordu. Sen neden savaşıyorsun Potter? Gryffindor'un yüce idealleri için mi? Yoksa sadece intikam için mi? Bu soru Harry'nin zihninde yankılanıp durdu. Gerçekten ne için savaşıyordu? Voldemort'a olan nefretini mi? Yoksa Dumbledore'un ona dayattığı kaderi mi takip ediyordu? Aslında hiçbir savaş gayesi yoktu. Bu savaş yalnızca masumları korumak için bir fırsattı. Harry belki de sadece dostlarını hayatta tutmak için savaşıyordu. Hortkulukların yok edilişi ve Harry'nin gerçeği keşfetmesi. Harry, hortkulukların peşinde Hermione ve Draco ile tehlikeli bir yolculuğa çıkar. Nagini öldürülür, Hufflepuff'un kupası Draco'nun karanlık cesaretiyle yok edilir, Ravenclaw'un diyademi Harry'nin elinde parçalanır. Ancak bu süreçte Harry, zihninde Voldemort'un sesini daha sık duymaya başlar. Voldemort'un öfkesi ve korkusu Harry'nin zihninde yankılanır. Bir gece Harry bu sesleri çözmeye çalışırken gerçek ortaya çıkar. Voldemort'un son hortkuluğu kendisidir. Harry bu gerçeği öğrenir öğrenmez önce büyük bir yıkım yaşar. Voldemort'un bir parçasını taşıdığı düşüncesi onu hem fiziksel hem de ruhsal olarak zorlar. Ama en çok canını yakan Dumbledore'un bu gerçeği bildiği halde ona hiçbir şey söylememiş olmasıdır. Harry manipüle edildiğini anlar ve bu yüzden Hermione ve Draco'ya da bu gerçeği anlatmamaya karar verir. Onlara yük olmak istemez. Bu yolculuk sadece onun taşıyabileceği bir yük olmalıdır. Harry'nin büyük sırrı. Harry dostlarına her şey yolundaymış gibi davranır. Hermione planlarının işe yaradığını ve Voldemort'un gücünün giderek zayıfladığını fark eder.
Draco ise Harry'nin karanlık bir şeyler sakladığını hisseder ancak bunu dile getirmez. Harry'nin yüzündeki o derin düşünceli bakışlar onun bir karar aldığını gösteriyordur. Bir gece Draco ona yaklaşır ve alaycı bir tonla şunları söyler. "Ne düşünüyorsun Potter? Yine dünyayı kurtarmanın yollarını mı arıyorsun?" Harry hafif bir gülümsemeyle cevap verir. "Belki de bu kez yalnızca birkaç kişiyi kurtarabilirim. Hepsi bu." Draco bu sözlerin altında bir anlam ararken Harry çoktan kendi kaderini kabullenmiştir. Son savaş, Harry'nin fedakarlığı. Voldemort'un orduları Hogwarts'a son saldırıyı başlattığında Harry harekete geçer. Hermione ve Draco ile birlikte Voldemort'un bulunduğu yere sızarlar. Harry, Voldemort'un karşısına çıkmak için gönüllü olurken Hermione ve Draco'yu geri çekilmeleri için ikna eder. Ancak Hermione şüphelenmiştir. Harry'nin gözlerinde gördüğü şey bir kahramanın değil, kendini feda etmeye karar vermiş birinin bakışıdır. Harry, Voldemort'la yüzleşirken Hermione ve Draco uzaktan onu izler. Voldemort, Harry'e alaycı bir şekilde yaklaşır. "Sonunda cesaretini topladın Potter. Ama sen sadece bir çocukken bana karşı ne yapabilirdin ki?" Harry, sakin bir şekilde şunları söyler. "Sadece sonunu getirecek bir parça oldum ve şimdi o parça yok olacak." Bu sözleri duyan Hermione'nin gözleri büyür. O anda Harry'nin Voldemort'un son hortkuluğu olduğunu ve kendini feda edeceğini anlar. Draco gerçeği kavradığında sessiz bir öfkeyle ayağa kalkar. Ancak Hermione onun durmasını sağlar. Hayır, bu onun seçimi ve onun savaşı. Harry, Voldemort'u kandırarak içindeki hortkuluğu yok eden büyüyü tamamlar. Büyü, Voldemort'un ruhunun son kalıntısını ve Harry'nin bedenini aynı anda yok eder. Voldemort öfkeli bir çığlıkla yok olurken Harry'nin vücudu savaş alanında sessizce yere yığılır. Harry'nin gizli kahramanlığı. Savaş sona ermiştir. Ancak geride kalanlar Harry'yi hain olarak hatırlar. Voldemort'la yüzleştiği anda yaptığı fedakarlık, halkın gözünde onun karanlık tarafa geçtiği şeklinde yorumlanır. Ancak Hermione ve Draco gerçeği bilir. Hermione sessizce Harry'nin adını hatırlatacak bir hatıra defteri hazırlar ama bunu kimseyle paylaşmaz. Draco ise Harry'ye olan minnettarlığını farklı bir şekilde dile getirir. "Onu hep bir düşman olarak gördüm ama sonunda gördüm ki o bizden daha cesurdu." Son sahne, Hermione ve Draco'nun Hogwarts'ın harabelerinde Harry için çiçek bırakmasıyla sona erer. Hermione fısıldar. "O bir kahramandı. Ama bu hikaye yalnızca bizim hatırlayacağımız bir hikaye olacak."
Ve böylece Harry Potter'ın Slytherin'de başladığı alternatif hikayemizin sonuna geldik. Bu evrende Harry, ne tamamen bir kahramandı ne de tamamen bir düşman. O, yalnızca kendi yolunu çizen, çevresindeki düzeni sorgulayan ve nihayetinde kendi kararlarını veren biriydi. Bu hikayede Harry'yi farklı bir ışıkta gördük. Gryffindor'da şekillenen o klasik cesur kahramanın yerine Slytherin'in kurnaz, stratejik ama duygusal olarak yaralı bir versiyonunu tanıdık. Dumbledore'un manipülasyonlarını fark eden ve Voldemort'un acımasızlıklarına şahit olan Harry, her iki tarafı da reddetti. Bu seçim, onu yalnız ve gri bir karakter haline getirdi. Harry'nin hikayesi, onun bir piyon olmaktan çıkarak kendi kaderini kontrol altına aldığı bir yolculuktu. Ancak bu yolculuk onu trajik bir sona götürdü. O, hem halk tarafından yanlış anlaşıldı, hem de kahramanlığı yalnızca en yakın dostları tarafından bilinen bir figür olarak tarihe geçti. Bu evrende Harry, iyiliğin veya kötülüğün basit bir temsilcisi olmadı. O, arkadaşları için fedakarlık yapabilen ama aynı zamanda kendi iç çatışmalarında boğulan bir insandı. Belki de onu bu kadar güçlü ve etkileyici kılan şey de buydu. İnsan olmanın karmaşıklığını içinde barındırması. Sonuç olarak, bu Harry, hiçbir tarafın kahramanı ya da lideri değil, kendi hikayesinin yazarı oldu. Ve belki de bu yüzden hatırlanmayı değil, unutulmayı tercih eden bir kahraman olarak tarihe geçti. Alternatif evrendeki Harry Potter'ın hikayesi size ne düşündürdü? Böyle bir Harry'yi siz nasıl tanımlardınız? Yorumlarınızı aşağıda bekliyoruz. Harry Potter ile alakalı olarak, kanaldaki videolardan farklı olarak kısa kısa bazı noktalara değinerek Harry'nin tamamen kötü tarafa geçtiği ve Harry'nin tarafsız kaldığı versiyonu kısaca ele alıp Harry Potter serisini şimdilik rafa kaldıracağız. Buraya kadar izlediyseniz öncelikle çok teşekkür ediyoruz sevgili izleyiciler. Bundan sonraki alternatif evren videosu her hafta olduğu gibi Cuma günü gelecek. Sizin de görmek istediğiniz alternatif bir evrendeki karakter veya kahraman var ise yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoya kadar büyü sizinle olsun. Hoşça kalın.